Evet sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bir güneşli güzel yaz gününden selam olsun arkadaşlar. Evet, şimdi yine kolektif zaman zamana açılımla karşınıza geldim. Yine diyeceğiz ki ben onun için ne ifade ediyorum? Yani onun gözünde neyim ben ve benimle ilgili düşünceleri, yani onunla giderim var mı açıkçası arkadaşlar. Evet, alma verme dengesi için YouTube kanalıma abone olup yorumlarda aldım kabul ettim derseniz sevinirim ve tabii ki beğeni tuşuna basın arkadaşlar ve beni diğer e, mecra, sosyal mecralardan Demet T N Z Instagram, Demet T N Z TikTok hesaplarımı e, takip ederseniz sevinirim. Bunlar kolektif açılım arkadaşlar. İlla ki hepsi olumlu, yani uyacak diye bir e, şey yok. E, benden bireysel danışmanlık için ya buranın e, özelinden ya Instagram adresim D M'den ya da WhatsApp numaramı bilenler için sıfır beş yüz altı yüz on dört kırk dokuz otuz bir'de bana sadece ama sadece mesaj yoluyla arkadaşlar randevu alabiliriz. Şimdi e, yine uzatmak istemiyorum bu, bu çünkü video arkadaşlar canlı yayın değil. E, D J, hadi bakalım kartlarımı bu sefer böyle yaydım. Yani e, sizin adına niyet ettim, karıştırdım, niyetlendim, kodlandım. E, en sonra iki, üç tane deste arkadaşlar. E, bir tane kadına açılımı, kadına kartı var. Benim her zamanki gibi emektar kartlarım, pembiş kart, yani sıklama enerji ve en sonra da konuşturma kartlarımla da açılımımı sonlandıracağım. Şimdi hadi bakalım diyeceğiz ki ben senin için neyim? Ne ifade ediyorum? Arkadaşlar bu ilişki tarzı hiç önemli değil. İstediğiniz kişiye niyet alabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi açılımıma geçmeden önce Tibet çanımla gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alarak aklınızdaki niyet ettiğiniz insana gözünüzün önüne getirerek ve ismini üç defa söyleyerek ben açın diyene kadar arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir bismillah diyelim.
Açabilirsiniz gözlerinizi. Ne hissettiniz arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yani o aklınızdaki insan geldi mi gerçekten? Ne hissettiniz? Bir şey dedi mi size? Konuştu mu o an için? Evet, iki yerde pürüz gördük. Bakalım o pürüzler neymiş? Arkadaşlar ben açılımlara yakın geçmiş, şimdiki ve yakın gelecek diye bakıyorum. Hadi bakalım şimdi yakın bir geçmişte yani ben onun için ne ifade ediyorum? Neyim? Şimdi arkadaşlar Kupa Kralı ve kitap kartı. Şimdi kupalar biliyorsunuz duygusal, naif insanları temsil eder. Yani duygusaldır, melankoliktir, çok böyle e, her şeyi gerçekten sever, sevdi mi sever, sevmedi mi yani arkasına dahi bakmaz e, su grupları. Ve kitap kartıyla arkadaşlar sizinle ilgili gerçekten e, öğrenmek istediği bir şeyler olmuş e, geçmişte ve sizinle gerçekten yeni bir sayfa açmak istemiş. Yani sizi gerçekten sevmiş. Hani olabilir, neden olmasın ki? Hani geçmiş kartımda çıktı. Olabilir, neden olmasın ki demiş. Yani ama sizinle öğrenmek iste yani sizin hakkınızda öğrenmek istediği bazı şeyler çok meraklıymış. Yani sizi gerçekten öğrenmek için yani çok araştırma yapmış geçmiş kartımda ama sevmiş, çok sevmiş. Ve kule kartım ve para altınızı. Arkadaşlar gerçekten bu insanlar siz çok uyumluymuşsunuz. Yani hayatınızdaki e, dengeleri gerçekten oturtmuşsunuz. Kule gibi yani yıkılmayacak şekilde oturtmuşsunuz. Otur, yani oturmuş bir ilişki beraberliğiniz varmış. Dediğim gibi bu ilişki tarzı hiç önemli değil. Ayrı olun, dargın olun, beraber olun, evli olun veya eski eşiniz veya ex aşkınız. Yani gerçekten buraya kadar güzel. Çünkü seviyor, çok araştırmış sizi, çok merak etmiş ve gerçekten sizinle uyumu çok uyumluymuş arkadaşlar yani. Ve gerçekten Kupa Prensi'yle yani bu insan sizi çok sevmiş, yani gerçekten sevmiş. Belki arkadaşına bile sizin hakkınızda konuşabilir. Hani ya işte ben böyle böyle birini çok sevdim, çok aşık oldum, gönül verdim. Ee, yani ya da iki adam arasına kalabilmişsinizdir. Yani sizin yani benim onda gözümle çok değerli, kıymetli bir insan olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani benim onda ne, ne yani gözünde neyim derken çok değerli, kıymetli, gerçekten onun sizin için bir e, eşdeğer olduğunuzu söyleyebilirim. Ve son kartım yani yakın bir zamanda E şimdi bu arkadaşlar, bu insan hani sizi ne kadar sevse de, ne kadar hayatına alsa da, merkezine alsa da, siz onun için değerli kıymetli olsanız bile e, değnek onlusuyla bazı hani durumları işte ağır gelebilir. Yani ilişkiyi beraberliği sürdürme adına hani artık bu ilişkide hani önümü göremiyorum, çok ağır geldi. Hani e, bir e, üçüncü bir şahısında e, belki bel, belirgin olduğu veya sizin ona karşı gerçekten e, son zamanlarda e, çok yüklendiği veya çok böyle tartışma olmuştur veya e, beraberliğiniz, ilişkileriniz hani zıtlaşmışsa ya, ya diyor ki evet e, her şey çok güzeldi. Onunla yani onun bendeki e, yeri bambaşka. Ben, ben ona farklı gözden bakıyordum. O benim için çok değerli, kıymetli. Fakat bazı durumlar gerçekten ağır gelmeye başladı. Taşıyamaz hale geldim ama ben her şeye rağmen bu ilişkiyi, beraberliği ayakta tutacağım diyen bir insan. Yani benim ondaki değerim, kıymetim bunlarmış. Yani sizinle ilgili güzel, olumlu düşünceleri varmış arkadaşlar. Peki ikinci sorum neydi? Peki benimle ilgili neler düşünüyor? Yani bunun gideri var mı? Bu ilişkinin, beraberliğin gideri var mı arkadaşlar diye bakalım. Yani sizin ondaki değeriniz, kıymetiniz olumlu çıktı. Bakalım. Şimdi arkadaşlar e, kılıç onlusunda evet bu insanın e, bazı hani e, duyguları ne kadar size karşı yoğun olsa da e, geçmişte, çünkü geçmiş kartımda çıktığı için geçmişte belki sizinle ilgili hani bir yıkım, bir işte üzüntü, bir hayal kırıklığı veya size yaşattığı bazı olumsuz durumlardan ötürü bir pişmanlık, bir üzüntü, bir yıkım veya ilahi adalet dediğimiz adaletin ona hani dönüp de aynı şeyleri yaşaması. Yani şu an diyor ki ben diyor e, sırtımda on tane kılıçla hani e, yani sevdim ama e, maalesef hani bazı sevgilerde hani aşırı gidince hani bazı e, olumsuzluğuyla hani nasıl e, diyeyim yani sevmiş bu adam fakat niyeyse bu sevgi biraz e, olumsuzluğa yönelmiş arkadaşlar. Hani ilahi adalet dediğimiz belki bu insan hani e, sizden sonra E, başkasına hani veya başkalarına tercih ettiyse sizi, hani e, evet sevdim diyor ama ben çok şu an üzgünüm diyor. Çok perişanım, perperişanım diyor. Ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Hani ben seni çok sevdim ama diyor e, sevgimin ya karşılığını alamamış sizden ya da almış size yaşattığından ötürü. Hani e, belki sizi kırdı, incitti bu insan. Hani ayrıldınız veya ayrılmak zorunda kaldınız, bırakıldınız ama e, kılıç onlusuna ben diyor sana yaşattığımı yaşıyorum diyor. Şu an diyor çok kötüyüm, çok kötü vaziyetlerdeyim diyor. Yıkım içindeyim diyor. Perişanım diyor. Hani biraz da böyle hani kendini e, hayattan artık soyutlamış bir şekilde. Hani zaten ölmüşüm de ağlayanım yok gibilerinden. Ama sizi gerçekten çok sevmiş mi? Evet arkadaşlar. Ve Bahçınar kartıyla Aziz kartı. Arkadaşlar bu insan e, çok e, dik başlı, diktatör, hani e, duygularından gerçekten emin bir insan, disiplinli, kurallı, şartlı, şurtlu bir insan olabilir. Ama sizinle ilgili e, hani e, yani düşüncelerinde ve bu hani bu ilişkinin beraberliği gidişatı olur mu, gideri olur mu? Evet, Bahçınar kartıyla sizinle gerçekten ciddi eylemler ki hani kitap kartıyla ve kupa kralıyla evet ciddi eylemler, yani sizinle evlenmek istiyor yani veya ciddi bir ilişki beraberlik kurmak istiyor ve son hani e, son bölümdeki ikinci dest kartlarımda da Bahçınar kartında bir yuva, bir e, başlangıç kurmak isteyen bir insan var arkadaşlar. Ve bülbül kartı e, para kraliçesi diyor ki sen beni e, boynu bükük bekliyorsun. E, benden eylemin adımın hani benden eylem adım bekliyorsun ama gelecek diyor. O eylemi adımı bülbül konuşma muhabbettir arkadaşlar, haberdir. O haber gelecek diyor. Seni böyle e, mağdur durumlarda bıraktım diyor ama o haber bir şekilde gelecek diyor. E, yani e, senden haber e, yani ondan sana haber gelecek sevgili e, e, seyirci.
Ve değnek dörtlüsüne arkadaşlar şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bu insan evet e, ciddi e, kararları var. Sizinle ilgili ciddi gerçekten e, bir takım planlara, programları var. Fakat ama ve lakin şunu söylemek zorundayım. Bu insan eğer evliyse, yani evli insana yasak bir ilişkiye niyet ettiyseniz, bu insan evliyse, kendi ailesi, yuvası var ise arkadaşlar, yani maalesef ki bu insanın hani bu beraberlik ne kadar sürse de devam etse de hani e, bir şekilde bir yerden sonra hani e, bu ilişkinin hani e, sonunun olmayacağını söyler. Fakat şöyle de bir şey var. Dörtlü vadelerde dört gün dört hafta, ayın dördü, on dördü, yirmi dördü gibi en geç dört ay içinde gibi bir e, sizinle bir kutlama. Fakat bu kutlamanın biraz yani acı olacağını da söyleyebilirim. Duygularından pek emin olmayarak, yani bu insanın ne kadar sizinle ilgili duyguları, düşünceleri güzel de olsa hani sizinle e, alma verme dengesi, yani hayatınızdaki bazı dengeleri hani sizin için gerçekten onun için çok önemli, değerli de olsa şimdi e, yuva kartı, aile kartıdır bu dörtlü kart ve yanındaki e, maalesef kadınadaki yani biraz acı, biraz böyle e, evli bir insana niyet ettiyseniz yani bir evlilik e, söz konusu maalesef ki, yani zaten bu adam evli, bu kadın evli arkadaşlar. Ama ikinci bir versiyonu ise eğer bu insanın hiçbir şekilde evliliğe bağlılığı yoksa evet sizinle bir evlilik bağı olacak veya bir ilişki, işte aynı çatı altında yaşamak gibi bir evlilik teklifi, nişan, söz, kutlama kartı ama e, bazı yani acı durumlardan ötürü hani çıkıp da acı duygulardan çıkıp artık hani acıları geride bırakın bırakıp hani güzel yuvamızı, ailemizi kuralım veya seninle güzel ilişki, beraberlik kurmak isteyen bir insan var burada arkadaşlar. Her ne kadar sizi böyle üzse de, kırsa da, incitse de çünkü e, niye e, büyük bir e, beni hani bunun açınım zaman zaman açınım ya, beni ne zaman dinlerseniz, ne zaman seyrederseniz bu açınımlar o günden itibaren, o saatten itibaren geçerli. Ee, birçoğunuzun e, belki iletişim bile yok arkadaşlar. Yani bir haberleşme bile yok.
Hani engeller kalkacak mı diye bir açılım yapacağım, o ayrı mesele. Ama şu anki açılım neydi? Benim onda hani ben onun için ne ifade ediyorum? Onun gözünde, gönlünde ne ifade ediyorum ve bu ilişkinin hani gideri var mı diye. Evet var arkadaşlar ama tabii ki oran vereceğim. Şimdi üç tane e, konuşturma kartı seçtim. Ondan sonra en sona da e, oran vereceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki birinci kartım diyor ki seni seviyorum arkadaşlar. Bakın seni seviyorum diyen bir insan var. Güzel. İkinci kartım diyor ki beni bekle hayatımı düzelteceğim diyor. Bakın beni bekle diyor, hayatımı düzelteceğim diyor. Kafamı toparlayacağım diyor. Ve üçüncü kartım diyor ki düşündükçe e, yani şöyle diyeyim, düşündükçe geçmişimle sıkışıp kalıyorum, bu bende hani bir bağımlılık hissettirdi diyor. Yani şimdi şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Evet sizi seviyor. Yani sizi seviyor fakat bu insanın geçmişinde de bazı olumsuz durumlar varmış. Var yani maddi manevi kişi olay durum. Şimdi evet yani e, kafamı toparlayacağım diyor, hayatımı düzenleyeceğim diyor. Bu insan e, kendini toparlamadıktan sonra maalesef ki sizinle bir mesela bu insan eğer evliyse, yasak ilişkiye niyet ettiyseniz, ha diyelim ki bu insan evliliğinde mutlu değil. Diyelim ki örnek. İşte e, ya tabii ki kimsenin yuvası dağılmasın asla. Yani bakın arkadaşlar e, lütfen benim e, cümlelerimi, konuşmalarımı yanlış anlamayın. Hani örnek veriyorum. Misal bu insan evli ama evliliği berbat bir evlilik oluyor. Yani olabilir arkadaşlar. Herkesin evliliği düzgün gitmeyebilir, toz pembe olmayabilir. Yani bazı insanlar mecburen evlenmek zorunda bırakılıyor. Annesi tarafından yani annesi tarafından baskı altında bir evlilikler yok mu? Çok gördüm ben bu yaşıma kadar. Çok şahit oldum arkadaşlar. Neyse şimdi konumuza dönelim. Bu insan diyelim ki düzgün gitmeyen berbat, rezalet bir evliliği var, beraberliği var veya ilişkisi var diyelim. Yani o ilişkiden, o beraberlikte çıkmadıktan sonra, o bağımlılıktan çıkmadıktan sonra size hiçbir şekilde e, eyleme adımı olmaz ki günüm. Yani olmaz, mümkün değil. Ha diyelim ki bu insan evli değil, annesi babası var. Annesi babasının himaye altında diyelim. O himayeden çıkmadıktan sonra sizinle nasıl bir ilişki, beraberlik veya nasıl bir Yani bülbül kartıyla nasıl bir iletişime girecek? Mesela diyelim ki engellisiniz. Bütün WhatsApp'tan engelledi sizi, sosyal medyadan engelledi. Ama sizi seviyor mu? Evet seviyor. Size duygusu var mı? Evet var. Ama e, bu işin, bu beraberliğin gideri var mı? Yok dediğim zaman ve konuşma kartlarında da anlaşıldığı gibi evet seni seviyorum ama diyor e, geçmişimde sıkışıp kaldım diyor, düşündükçe diyor ve beni bekle diyor, kafamı hayatımı düzelteceğim diyor. Yani tabii ki hayat size, size ait. Yani hayat sizin. Beni yani ben sadece anlık enerjiyle bakımımı yapıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani hayat size yani e, saygı duyuyorum herkese. Dediğim gibi bunlar bireysel değil, kolektif açılım, uyanı alın, uymayanı almayın arkadaşlar. Ha, bu insanın evet yani sizin ondan değeriniz var mı? Var. Kıymetiniz var mı? Var. Sizi seviyor mu? Seviyor arkadaşlar. Ha bu ilişkinin gideri geliri var mı? Olur. Ama tabii ki herkes için mi geçerli? Hayır. Ben şimdi oran vereceğim arkadaşlar. Şöyle de, demek istiyorum. Bakın. Yüzde altmış arkadaşlar. Yani yüzde altmışı evet ama maalesef ki yüzde kırklar için olumsuz diyeceğim. Yani ya bu insan evli barklı, yani bir ayağını eline bağlayan e, sık, e, sıkışmış biri, yani onlara ait, onlara bağlı insan arkadaşlar. Ama yüzde altmışı evet diyor. Ben diyor her şeye rağmen seni seviyorum. Sen benim için ayrılsın, farklı bir insansın, farklı bir kişilik. Evet, Bahçıvan kartıyla seninle yeni bir başlangıç, yeni bir e, ciddiyet istiyor arkadaşlar. Evlenmek, yuva kurmak istiyor. İletişime geçmek istiyor. Ama yüzde kırklar için maalesef ki ya bu insan evli barklı ya da işte e, ailesine, kendi anne babasına bağımlı. Onlardan hani bazı insanlar öyledir ya, anne babayla yaşar. Yani e, ömür boyu anne babayla yaşar. Yani kırk yaşına da gelse, elli altmış yaşına da gelse anne babayla yaşar. Yani illa evli barklı olması gerekmiyor ama evli barklıysa hani bir ailesi yuvası varsa iyi kötü yani mecburi olabilir. Hani baskı altında olabilir. Ona bir şey diyemem. Dediğim gibi bunlara hani bireysel açılım alaraktan hani bunlar kolektif açılım arkadaşlar. Evet, benim söyleyebileceklerim bu buydu. Ee, bir başka açılımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.